Ve selamu ala menittebal huda. Buradan beyaz sakallı bebek, abdestli gezen ama imansız gezen Cevat Akşit Hoca efendinize sesleniyorum. Diyor ki ya diyor işte diyor çok Mehdi olduğunu söyleyen var diyor. Mehdi Mehdi olduğunu söylemeyecek gibisinden böyle sallayıp duruyor. İşte bundan sonra İsa Aleyhisselam gelecek. İsa Aleyhisselam'ın en azından nübüvvet ehli olarak geleceğini kabul edebiliyor yani. O en azından Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği Allah İsa'ya vahyedecek hadisini inkar etmiyor yani. O sizden o yönüne bir ayrışıyor. Siz velayet erbabı olarak kabul ediyorsunuz direkt de. Şimdi Cevat Akşit'i ama şöyle bir sıkıntısı var Cevat Akşit'in. O da Mehdi'yi sizin gibi velayet erbabı olarak kabul ediyor. Ben de dolayısıyla sormak zorunda kalıyorum. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi için Allah'ın halifesi dedi. Allah'ın halifesi dedi. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin halifesiydi. Ama Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mehdi için Allah'ın halifesi dedi. Ben de doğal olarak soruyorum, hani hiç ayet hadislerle izahlara girmeden çok basit bir soru. Allah bir halife tayin edecek ve bu halife nübüvvet kemalat sahibi olmayacak mı? Yani nereden bilecek bu halife halife olarak tayin edildiğini? Allah'ın halifesi. Bu kadar basit. Diğer yönüyle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ahmet bin Hanbel'in naklettiği hadiste nübüvvet benden sonra Allah'ın dilediği kadar aranızda devam edecek. Sonra Allah dilediği zaman onu ortadan kaldırır diye hadiste bahsediliyor. Hadisin sonunda da nübüvvet üzere halifelik gelir diyor. Şimdi halifelik nübüvvet üzere gelecekse o zaman nasıl oluyor da Mehdi velayet erbabı oluyor? Nasıl nübüvvet kemalatı sahibi olmuyor? Diğer yandan Mektubat-ı Rabbani'de İmam Rabbani Hazretleri Mehdi Aleyhisselam'ın aynı İsa Aleyhisselam gibi nübüvvet ehli zat olduğunu, onların birinci yoldan nübüvvet yolundan geleceğini bildiriyor. İkinci yoldan zıl velayetten gelmeyeceğini bildiriyor. İmam Rabbani Hazretleri çok açık bir şekilde Mehdi'nin de ehli nübüvvet olduğunu beyan ediyor, açıklıyor. Diğer yandan ondan sonra Furkan Suresi 30, Resul dedi ki ey Rabbim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir hale geldiler. Şimdi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mahşer günü yapacağı duaları, ondan sonra mahşer günü olacakları ayrıntılı bildirmiş ama hiçbirinde ben böyle bir dua yapacağım dememiş. Siz Furkan Suresi 30. ayetin nuzul sebebi olmadığı halde ayeti zan ile tefsir ediyorsunuz. Halbuki oradaki Resul Kur'an diyor ayet, zaten ayetin içinde. Resul dedi ki ey Rabbim kavmim bu Kur'an'ı terk edilmiş bir hale geldiler. Biz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kavmine bakıyoruz. Kur'an'ı başta kabul etmeyen zaten terk etmiş sayılmaz. Kabul edenler de sonrasında terk etmedi.
Ama buradaki Resul Mehdi Aleyhisselam. Bu kadar açık. Yine Duhan suresine bakıyoruz. Duhan suresinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah diyor ki şimdi sen göğün açık bir duman getireceği günü gözetle, bekle. Yani gökten bir duman gelecek, o dumanı bekleyecek olan bizzat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra bu acı ve azaptır. O gün insanlar ey Rabbim bizden azabı kaldır, artık biz iman ediyoruz derler. Onlar için düşünüp öğüt almak nerede? Düşünmezler diyor senin gibileri. Senin gibiler için söylüyor bunu. Onlar için düşünüp öğüt almak nerede? Oysa onlara gerçeği açıklayan bir Resul gelmişti. Onlar ise bu öğretilmiştir, delidir dediler diyor. Şimdi gökyüzünden dumanın gelmesini bekleyecek olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem olduğu apaçık ortada. Allah ona sen bekle diyor. Gökyüzünden bir duman gelecek, açık bir duman. O dumanı bekle diyor. Buradan iki mana çıkıyor. Birinci mana kabrinde diri olduğu. Bu mana tam manasıyla çıkıyor hatta. İkincisi ondan sonra bir Resul var. Ve ondan sonra Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu dumanla alakalı Beyda çölünde sönük vaziyettedir diyor. Kuveyt işgal edildiği zaman o sönük vaziyette olan, çöldeki sönük vaziyette olan o duman ateş vasıtasıyla petroller yakılarak gökyüzüne çıktı. Gökyüzünden açık bir duman olarak da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin olduğu yere geldi. Allah azze ve celle de Kur'an-ı Kadim'de şimdi sen göğün açık bir duman getireceği günü gözetle, bekle diyor. Nerede bekleyecek? Vahyi aldığı yerde bekleyecek. Yani Mekke ve Medine'ye gelecekmiş bu duman. Bu kadar açık. Kuveyt işgal edildiği zaman o petroller yandıktan sonra gökyüzünden açık duman olarak oraya gitti. Ondan sonra zaten ayetin devamında gelecek Resul için ondan sonra öğretilmiştir, delidir denecek. Bunu da bildiriyor. Şimdi açık bir şekilde bu hakikatler bildirilmiş. Diğer yönden senin çok büyük alim olduğun için, senin zekan da üst seviyede olduğu için, çok zeki çocukların olduğu için sana bunu da sormam gerekiyor. Şimdi bu söylediğimi iyi anla. Ahzab suresi 40'a nebilerin sonuncusudur manası verdiniz. Halbuki ayette Hatemül Nebiyyiniye diye geçer. Hatemül Nebiyyine, nebilerin mühürü. Hatem Arapçada mühür demek. Bir şeyin mühürlü olması onun son olduğu manasına gelmez. Özel ve üstün olduğunu gösterir. Yani mühürsüz mektup gelmeyeceği manasına gelmez. Böyle izahlarım var eski videolarımda. Şimdi ben sana çok farklı bir yönle delil getireceğim. Ahzab suresi 40'ın karşısına koyacağım. Yani bunları önceki videolarda da anlattım. Şimdi yani çok ayrıntıya girmeyerek anlatıyorum. Eski videolarda bak teferruatla anlatmışım zaten. Şimdi çok açık bir şey soracağım. Allah Nuh Aleyhisselam'ın ümmetine nebi ve resuller gönderdi. Musa Aleyhisselam'ın ümmetine nebi ve resuller gönderdi. Bundan sonra İbrahim Aleyhisselam'ın ümmetine nebi ve resuller gönderdi. Yasin suresinde bildirilen 3 tane resulün ehl-i sünnetin tefsirlerinde İsa Aleyhisselam'ın ümmetinden olduğu bildirilir. Allah İsa Aleyhisselam'ın ümmetine de nebi ve resuller gönderdi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine nebi ve resul gelmeyecek demek Allah'ın bu ümmette sünneti değişti demekle aynıdır. Halbuki Allah azze ve celle Kur'an-ı Kadim'de Allah'ın sünnetinde bir değişiklik bulamazsın buyurdu. Hani sen çok zekisin, büyük bir alimsin ya, Bana bunun delillerini getir. Siz hangi delillere dayanarak Mehdi'nin sadece velayet erbabı olduğunu, ehli nübüvvet olmadığını ortaya koyabiliyorsunuz? Bak ben sana ne güzel ayetlerden, hadislerden delil getirdim. Ondan sonra itikatta imam kabul edilen, itikatta bin yılın müçtehidi imam kabul edilen İmam-ı Rabbani Hazretlerinden delil getirdim. Sen nereden delil getireceksin? Ben sana söyleyeyim, abdestli gezeceksin ama imansız gezen biri olarak uydurup uydurup delil getireceksin. Beyaz sakallı bir bebek olarak delil getireceksin. Diğer yandan ya çok Mehdi olduğunu söyleyen var falan filan diye sallayıp duruyorsun. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim ümmetimin ömrü 1500'ü pek geçmeyecek buyurdu. Ümmetin ömrü 1500'e bitecek. İsa aleyhisselam gelecek, 40 sene dünyada kalacak, evlenecek, çocuk sahibi olacak. Yani 1500'den önce Mehdi aleyhisselam ve İsa aleyhisselam gelmek zorunda. Bundan sonraki bir süreçte bekleyenler zaten şeytanın Mehdi'sini bekler. Bu kadar açık. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmetine gelecek olan Mehdi ve İsa aleyhisselam da dahil 1500'ün içinde gelecekler. Futuhatlarını gerçekleştirecekler. Şimdi çok kişi Mehdi olduğunu söylüyormuş. Söylüyor, biz de biliyoruz. Ancak hiçbir tanesi alimlerin karşısına çıkıp onların ortaya koyduğu bozuk itikatlara reddiye yapabiliyor mu? Doğru itikadı ortaya koyabiliyor mu? İslam ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in şeriatı üzeri. Bize bunu söyle. Biz zamanın Allah olduğunu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin beyanı üzere açıkladık. İmam Maturidi zaman mahluktur, yaratılmıştır diyordu. Şimdi vahiy konusunu açıkladık. Bir sürü açıklanamayan hadisleri açıkladık. Bu kadar delil apaçık ortadayken ve seni mecbur cahil olarak değerlendirmek zorunda kalacağım. Çünkü sen şunu söyleyebildin. Bu kadar kişi Mehdi olduğunu söylüyor. Ondan sonra hani nereden anlayacağız hangisinin Mehdi olduğunu? Bu cahil bir bakış açısıdır. Çünkü Mehdi ilim ehlinin karşısındadır. Onların bozuk itikadına karşı onlarla mücadele verir. Senin o Mehdi olarak gördüklerinin tamamı, vaat edilen Mehdi Ahmet Alçay hariç etrafına cahil toplama derdinde. Biz etrafımıza cahil toplamak için tebliğ yapmıyoruz. Biz hakkı ortaya ilim ehlinin, alimlerin karşısında koyuyoruz. Ve onların hiçbiri de ağzını açıp karşımıza çıkamıyor. Yani çok basit bir yönle daha geleceğim sana. Şimdi hiçbiri ölümü isteme ve lanetleşme ayetini de davet edemiyor. Biz seni tek değil, bütün ilim ehlini, bütün tarikatlardaki bütün hani alim, ilim ehli, arif hepsini, istisnasız hepsini, hadis inkarcıları da bunun içinde, alayınızı, bak alayınızı Allah ve Resulüne davet ediyoruz. Gelin Allah'ın emri üzeri ölümü isteme ayetini benimle gerçekleştirin. Vaat edilen Mehdi Ahmet Alçay Mehdi değildir diye. Akabininde ondan sonra iki taraf sağ kalırsa lanetleşme ayetinin gereğini yapalım. Ya da sadece gelin vaat edilen Mehdi Ahmet Alçay ile onun Mehdi olmadığı konusu hakkında onunla lanetleşme ayetinin gereğini yapın.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnetidir aynı zamanda. Aynı zamanda Allah'ın emridir. Yani sizi Allah'a ve Resulüne davet ediyoruz. Onunla lanetleşmeye geldiğinizde ben de onun yanında olanlardan olacağım. Yani ben onun tarafında, onunla birlikte sizinle lanetleşenlerden olacağım. Gelin Allah ve Resulüne icabet edin. Açık ayet var. Onlara Allah'a ve Resulüne gelin dendiği zaman o münafıkların sizden büsbütün uzaklaştığını görürsün. Gelmeyerek münafık olduğunuzu ispat ettiniz. Gelin Müslüman olduğunuzu bize ispat edin. Gelin ondan sonra hani çok yön söyledik. Dedik ki ya ortaya koyduklarımızı nefilzam edersiniz. Özellikle çıkış noktamızdan başlayarak 13 sene olmuş hiçbir ilim ehli bunu yapamadı. Dedik ki çıkış noktamızı nefilzam edemediğiniz halde çıkın, işittik ve inkar ettik deyin. Bunu da yapamadınız. Gelin dedik, Allah ve Resulüne davet ettik. Gelin ölüm isteme ayeti ve lanetleşme ayetinin gereğini yapalım dedik. Bunu da yapamadınız. Siz nasıl adi oğlu adilersiniz? Siz nasıl adi oğlu adilersiniz? Açık bir şekilde o kadar delil ortaya konmuş. Bu kadar delil ortadayken ondan sonra ilim ehlini ve alimleri karşısına almış iki kişi varken ve bunlardan biri de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiği sağ yanında inciye benzer yıldız gibi bir işareti taşıyan ve o işaretle Nur suresi 35. ayette Allah'ın nuru olarak bildirilen Allah'ın nuru varken sağ yanında ve bu kişi de Mehdi olduğunu birçok yönle ispat ettiği halde siz hala ya bir sürü Mehdi olduğunu söyleyen var, hangisinin Mehdi olduğunu nereden bileceğiz? Ulan hepsi etrafına cahil topluyor. Senin gibi cahiller diyeceğim. Sen kendini cahil kisvesine koymuyorsun ama bu söylemin cahilane bir söylem. Yani alim baktığı zaman ilmiyle tartar. Cahil baktığı zaman neyse. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.